Ana su döküldü yere ya, neyse. Ne haber? Evet. Evet. Nasılsınız? Ben kötüyüm. Nasıl başlayacağım bilmiyorum ya. Öyle açtım direkt videoyu. Neyse hemen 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 ne yaptık? Hemen ne yaptık hemen? Rakiplerimizi korkutalım. Hemen ne yaptık? Rakiplerimizi korkutmam lazım. Bugün 3 Mart'a kadar süren 1-3 Mart arası yapılan 3-4-5 Türkiye genelini çözdüm. Abi ben niye bu video böyle başlıyorum ya? Neyse, herkese merhaba arkadaşlar. THE K3GEN kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız öncelikle? 100 gün kalmışken, 100 gün falan kaldı ya galiba. Öyle bir şey olması lazım. Kısa bir süre kalmışken nasılsınız arkadaşlar? Düşüncelerinizi gerçekten çok merak ediyorum. Benim gibi kafayı yemiş insanlar var mı? Çok merak ediyorum. <clears throat> Neyse. Bildiğiniz gibi 1-3 Mart arasında 3-4-5 Türkiye büyük prova yapıldı. Ve ben bu sınava normalde ne zaman girdim lan? Geçen hafta cumartesi mi ne olması lazım? Hatırlamıyorum. Birinde girdim ben bu sınava abi. Birinde girdim ama arkadaşlar o kadar hani odaklanamamıştım ki ben sınavı. Sınavı çözerken hiç kendimde değildim. O yüzden bir saat falan çözdüm. Sonra direkt sınavı terk çıkış yaptım. Terk ettim sınavı. Sonra dedim ki bu sınav güme gitmesin, ben bunu tekrar çözeyim dedim. 7'sinde bugün tekrar oturdum sabah. Hani kendimdeyken, kafam yerindeyken, odaklanabiliyorken oturdum çözdüm abi. Dur hatta ben direkt göstereyim. 84-75 geldi yanlış hesaplamadıysam. Şimdi genel olarak herkesten sonra girdiğim için kimsenin yorumuna da bakmadım. Full ana sayfama bunun yorumları çıkıyordu. Herkes yorumlamışken ben de yorumlayayım. Ortalama bir YKS öğrencisi olarak. Şimdi öncelikle Türkçe 33 doğru 7 yanlış. Şimdi Türkçe ile ilgili şöyle. Benim ilk 18 soruda 7 yanlışım var. Genel olarak mesela şu soruyu yanlış yapmışım. Dil bilgisinde çok fazla yanlış yapmışım. Bakıyorum öyle. Yazım yanlışı yanlış yapmışız. Noktalama yanlış yapmışım. Zarf, iyelik falan. Bunları yanlış yapmışım mesela. Normalde yanlış yapmam ama bugün bir anlayamadım. Yanlış yaptık. Neyse, yapacak bir şey yok. Saçma bulduğum sorular var mıydı Türkçe'de? Evet arkadaşlar. Saçma bulduğum, hani anlaşılmayan sorular vardı. Örnek bu mesela. Bu soru o kadar gereksiz bir soru ki. O kadar gereksiz bir soru ki. Hiçbir şey uymuyor. Hiçbir şey uymuyor. Ben de salladım. Olmadı. Yazım yanlışı tam benim hatam. Bu belirtmek. Tamam, bu da benim hatam denebilir yani. Ama bilmiyorum, saçma sorular vardı. Şimdi genel olarak paragraflarda bir yanlışım çıkmadı benim. Fakat bu demek değil ki ben Bu demek değildir ki ben paragraflara zorlanmadım. Ben paragraflarda gayet zorlandım. Türkçeyi hatta ilk başta bir 30 soru çözdüm, bıraktım. Sosyale falan geçtim, öyle gitti. Saçma sorular vardı. Evet, mesela bu soru gayet zor bir soruydu bence. Şu Montesquieu o kadar iğrenç bir soru ki yani. Şunu anladık da abi bu bilmiyorum. En son hani son 5 dakikam falan vardı sınav bitmeye yakın. Gittim abi C şıkkı var mı diye aradım. C şıkkını bulamadım. C'yi işaretledim, doğru çıktı falan. Öyle Türkçe 10 üzerinden kaç vereyim? Yani 7,5 veririm ya 10 üzerinden. Bence zordu. MSÜ'den daha kolaydı ama. Sosyal 17'ye 1. Bence sosyali zor değildi arkadaşlar. Bence kolaydı. Arkadaşlar zor değildi. Ben çok zorlanmadım ama hayvan gibi sosyal denemesi çözdüğüm için de. Ben bunu sosyalini 8 dakikada falan bitirdim. Çok hızlı bitti. Bir anda korktum. Bunu yanlış yapmışım. Bunun ikisi arasında kalmıştım ama anladım. Genelde zaten arkadaşlar tutarlılıksa cevap çok net bir şekilde tutarlılık olduğu belli ediyor. Tutarlılık, uygunluk arasındaki fark şu abi. Tutarlılık, birisi bir şey ifade ediyorsa, mesela bir genel tanı sunuyor sana. Bu tanım içerisinde çelişki barındırmıyorsa tutarlılık oluyor. Ama uygunluk, biri sana bu böyledir diyor. Sen de onun öyle olduğunu gerçek hayatta görürsen karşı tarafın dediğinin doğru olduğunu anlıyorsun. Çok iyi anlattım. Anlamadıysanız gidip bir daha izleyin amına. Neyse. Öyle. Tarih bence kolaydı. Ama bu soru yalnız 3 de olabiliyordu. Tarihle ilgili bak, sosyalle ilgili inanılmaz bir taktiğim var. Bunu genel olarak yani bilindiğini düşünüyordum ama çok fazla kişiye anlattım. Hani oha oha oldular böyle. Ben de <laughs> oğlum sakin olun dedim yani. O taktiği anlatacağım ama anlatırsam büyük ihtimal çok fazla rakip beni eleyebilir. O yüzden anlatmayacağım. Sınavdan sonra anlatmayı düşünüyorum. Ama bu video bir 32.500 like gelirse gösteririm. Ya fullem neye yarıyor? Mesela ben tarihi fullleyemeyecektim. O tarih taktik sayesinde fullledim. Ondan sonra böyle yani genel olarak bu bak arkadaşlar, tasdik, iman tasdik kalbinizle iman etmekmiş. İman ikrar dil ile. Hani ben iman ediyorum demekmiş. Amel de davranışlarınızlaymış. Ben ameli amaç olarak hani yaptığın şey olarak düşündüm de bunu bilmiyorum, anlamadım. Ama okey. Türkçe değil. Yani dediğim gibi Türkçe 33'ydi. Bence daha iyisini yapabilirdik. Sosyal oyun diyebilirim. Ben gayet okey. Fene bakalım arkadaşlar. Fenle ilgili söyleyecek çok şeyim var. Şimdi fen 14'e 3 geldi. Ama bu 14'e 3 net nasıl geldi biliyor musunuz? Kimya ve biyoloji full. Yani 0.25 net sadece fizikten geliyor işte. <laughs> Fizikten sadece 0.25 net yapmışım. Bir doğru 3 yanlışım var.
Direkt soruların zorluğunun üzerine konuşacağım. Ondan sonra soruları tek tek analiz edeceğiz. Umarım telif yemem bu arada. Bu soru güzel bir soruydu. Kolay, kolay değil de ortalama bir soruydu. Bu soru hiç gereksiz, çok gereksiz bir soruydu arkadaşlar. Mesela şerbetin yüzey gerilimi ne abi, ne alaka ya? Isıl ya abi, ısı sıcaklık konusunda yüzey geriliminin ne işi var? Yani niye buradan bir yorum yaptırmaya çalışıyorsun? En son 3. öncülü okudum ben, geçtim direkt soruyu. O anlamadım hiçbir şey. Bu ne abi? Ya ne alakası var ya? Bu ne abi? Mesela dümdüz vır işlemi yaptırmaya çalışıyorsun ama o kadar zorlamışsın ki hiçbir anlamı yok. Bu soru tamam, optik bilmiyorum. Salladım bunu. Tutmadı. <laughs> Ya bu soru kanka bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu arada güzel bir soru gayet. Bu da güzel bir soru gayet. Ben bu ikisini enayiliğimden yanlış yaptım. Bunu da sallamıştım. O yüzden yanlış oldu. Fizik 10 üzerinden 9 zorluk veriyorum. Gereksiz. Mesela şu iki soru asla ÖSYM sınavında çıkmaz yani. Şu iki soru asla çıkmaz. Asla böyle bir şey çıkmaz. Ya MSÜ'de gördük abi, adam ne soruyor sana? Hangisini kapatırsan kaç tane lamba yanar falan filan sormuş. Isı sıcaklık. Direkt ısıl dengeden gitmiş yani. Bu ne mesela amına koyayım? Kimya biyoloji bence kolaydı. Zorlamadı. Bunu organikten çözdüm. <laughs> Bunu harbiden organikten çözdüm yani. Nasıl oldu bilmiyorum. Organikte hani OH fazla olunca kaynama noktası yükselmesi oluyor ya. Ya da C fazla olunca. Bunda ikisinde daha fazla. İki tane C var. 2, 3 tane C var. C'si fazla olduğu zaman her şekilde kaynama noktası yüksek oluyor. Oradan çözdüm. Bu şekilde. Biyoloji zor değildi ya. Biyoloji tam böyle ÖSYM ayarı diyebilirim yani. Onun dışında Fene 10 üzerinden 8 zorluk vereceğim çünkü fizik yapılamaz düzeydeydi. Matematik 24'e 2 geldi. Benim son zamanlardaki yani iyi bir netim diyebilirim 24'e 2. MSÜ'de 18'e 3 falan yaptıktan sonra. Kaç yaptığımı bilmiyorum bu arada. Yani şunun hakkında mesela bu soru abi ya her soru hakkında konuşursam video 25 dakika falan sürer, o yüzden gerek yok. Bunu okumamışım. Burada iki basamaklı diyormuş. Ben 3 basamaklı sayıyı tam kare alacağız diye 169 falan filan diye düşündüm, olmuyor. Burada bu soru doğru yapıp bak şurada var. Doğru yapıp işaretlememişim. Bu soru gayet güzel bir soru ama çok dikkat istiyor. Zaman da isteyen bir soru. İyi bir soru ama gerek yok böyle bir soruya mesela. Bu soru gayet iyi bir soru. Gayet iyi bir soru. Bu soru da gayet iyi bir soru. Bunlara bakıyorum. Bu soru da gayet iyi bir soru. Ben şey yanlış yapmışım. Denklemi yanlış kurmuşum. Bu soru hiçbir mantığı ve gereği olmayan bir soru olduğunu düşünüyordum ki Üstad Eyüp Bey'den dinleyene kadar Üstad inanılmaz anlatmış. <laughs> İnanılmaz dostum. İnanılmaz. Anladım ama bence çok da gerek yok böyle bir soruya. Bu en son hani şey yapıyordum ben. <laughs> Dur bulabilecek miyim onu?
Yok bu heh. En son 1300x artı 100a artı 8'i 322x artı 14a'yı falan eşitliyordum. Bu soru o yüzden çok sıkıntı ama kolay bir yolu varmış ama gerek yok bence. Bu soruya da bence çok gerek yok ama ÖSYM soruyor valla. Rapor sorusu. Oğlum. Bak. Hiçbir şey anlamadım, salladım. İki şık arasında kalmıştım, ikisi de çıkmadı. Ondan sonra bunlar gayet okey soruydu. Bu mesela gayet okey bir dümdüz yüzde sorusuydu. Güzel bir soruydu. Bu da güzel bir soruydu. Ortalama sorular. Ne zor ne kolay ama işlem istiyor. Bunu okumadım hani direkt. <laughs> Yuvarlak içine alıp şurayı çizip geçmişim soruya amına. Olasılıklara bakmadım zaten. Bilmiyorum yapmayı. Şimdi benim için soru bu arada bayağı zor bir soruydu bence. İlk başta yapamadım, sonra yaptım. 4, 5 netim var bak. Evet. 5 netim var geometriden, gayet iyi. Gayet iyi. Mesela bu soruyu ben direkt hiçbir fikrim yoktu şey hakkında. Konu hakkında ama yaptık. Oha lan, video 10 dakika olmuş. Dur hızlı anlatayım o zaman. Ben bu süreçte ne yaptım? Ben bu süreçte organik bitmek üzere geldi. Bitki de bitmek üzere. AYT matematikten hiçbir şey yapmadım. Özel ders aldım biraz trigonometriden falan. Evet, hala trigonometrideyim. Fen sosyal denemesi atıyorum. Hemen öncelikle denemelere bakalım. Denemeler bitmek üzere. Bunu öneriyor muyum? Bunu öneriyor muyum? Ben bugün niye konuşamıyorum? Bunu öneriyor muyum abi? Bilgisayar malı çözmeden sınava girmeyin diyorum yani. O derecede iyi bir şey. Son kaç deneme? Aa, son 2 deneme kalmış. Üzücü. Bunu da veda edeceğiz artık. Alın bunu abi. Güzel. Oh. Bu. Çözebileceğiniz bence en iyi sosyal branş denemesi. Ben daha da çözmedim başka da. Mükemmel bir yayın ya. Yani gerçekten hakkını vermişler abi. Güzel. Ben bunu niye gösteriyorum? En azından yorumlamasını yapıyorum. Bunu çözmeden sınava girmeyin. Söylüyorum. Organikte ne yaptık? Evet, hemen organik. Aydın aldım. Bir de organikte ben Görkem Hoca'dan ilerliyorum. Görkem Hoca'da en son abi. Nereye geldik lan? Aa, ben en son şeyi bitirdim. Aldehit keton bitirdim. Değil mi? Aynen. Aldehit keton bitirdim. Karboksilik asitlere geldik. Öncelikle organik nasıl çalışıyorum onu söyleyeyim. Öncelikle hocadan video izliyorum. Hocayla birlikte gidiyorum, dolduruyorum. Burada hocanın alıştırmaları var bayağı. Göstereyim. Adlandırma alıştırması falan yaptırıyor. Çok güzel oluyor. Yani organikte eğer sıfırsanız, harbiden sıfırsanız ya kesinlikle Görkem Şahin ilerleyin. Çok üstün olduğunu düşünüyorum. Ondan sonra geldim ben buradan sorularını çözdüm. Bu arada bu kitap yırtılmaya başladı. Hoş değil. Böyle aldehit keton falan çözdüm ama ben bunun fiziksel özelliklerini çözmüyorum arkadaşlar. Gerçekten çok sıkıcı ya. Abi ne bileyim ben, oje çözücüsü olarak biliniyor mu ne? Çok sıkıcı. Bir de buradan elektrokimya falan çözdüm. Neyse, önemli değil.
Bunu sayısal arkadaşlar için öneriyorum. Bunu çözmeden sınava girmeyin. Çünkü hoca inanılmaz iyi anlatıyor. Abi gidin birinci denemenin soru çözümüne bakın. Hoca inanılmaz iyi anlatıyor. Benim <laughs> netim 8'e 4 ama hoca çok güzel anlatıyor. Çok şey katar size yani. Hiç konu çalışmadan bile bunu çözerek iyi seviyelere gelebilirsiniz. Biyoloji. Allah. Biyolojide şimdi şöyle. Ben videonun sonunda doktor biyolojiye ciddi bir eleştiride bulunacağım. Umarım karşısına çıkmaz. Üstad. Neyse. Video da çok uzun oluyor ya. Neyse. Neyseler neyse YGTS'de neyse. Ben bitkilere başlamış mıydım ya? Herhalde başladım. Şimdi bitkilerde bayağı iyi ilerledik böyle. Organları bitirdim en son. Madde alışverişine baktım. Bugün de stomaların açılıp kapanmasına falan bakacağım. Sonra da gideceğim bir şeyleri çözeceğim. Eğer bitkiye başlamamış ve bitkiye abi başlasam acaba unutur muyum falan diye düşünen arkadaşlar, bitki yani ben zor sanıyordum ama şu dokular kısmı beni ilk başta çok zorladı. Sonra çok alıştım hızlı bir şekilde. Organlar da aynı şekilde. Alışıyorsunuz. Çok zor bir konu gibi gelmiyor şu an. Daha üremeye geçmedim bitkilerde ama çok zor bir konu gibi gelmedi bana. Kimden ilerleyelim? Gidin Biosem ve Doktor Biyoloji'den birlikte ilerleyin. Nedenini videonun sonunda söyleyeceğim. Yani sadece Doktor Biyoloji'den veya sadece Biosem'den ilerlemeyin. İkisi de birlikte gitmeniz lazım. Sonradan bitkiden 7 test çözdüm oturup. Hani ve gerçekten de ya kardeşim sen yaz be soruları ya. Biyotik yayınları adamsın. O şekilde. Genel olarak bu AYT fizik hala çalışmıyorum. AYT fizik bu organik falan bitsin başlayacağım. Matematikte çok geride kaldık. Çok geride kalmadım ya. Ama gerideyim. Trigonometrideyim daha. Konu olarak bitti. Apotemiden çözmem lazım. Daha bugün bir tane böyle 7 tane soru çözdüm. Şimdi bunları çözmeye devam edeceğim bugün. Valla bu kitabı bir haftaya bitirsem çok güzel olacak. Sonra çünkü limit yapacağım. Limit geçen sene çalışmıştım. Limitte biraz temelim var. Limitin de şeyini aldım. Apotemisini aldım. Abi çok fena dom aldım ya. Ya 800 lira falan dom aldım abi 4 kitaba. İnanılmaz şu an mutsuz hissediyorum. 3 ay sonra çünkü hiçbir anlamı kalmayacak. Bu akşam da bir benzerliğe bakacağım geometride. Evet, geometride gerçekten benzerlikteyim. Evet bu arada harbiden ben geometride benzerlikteyim. Baya baya gerideyim. Ben bilmiyorum, geometri Mayıs gibi falan biter herhalde. Bilmiyorum, umarım ÖSYM çok zor sormaz. MSÜ'de biraz korkmuştu ama neyse. Bu arada bir şey değil mi? Ben her video başladığımda bir anlatacağım bir şey oluyor ama unutuyorum anlatacağım şeyi. Bu videoyu çektikten sonra belki hatırlarım. Neyse. Arkadaşlar, eğer biyoloji çalışıyorsanız ve biyoloji çalışmakta zorlanıyorsanız büyük ihtimal yanlış çalışıyorsunuz.
Ben kendi tecrübelerimden yola çıkarak şunu söylemek istiyorum. Ben geçen sene sınava 2 ay kala sıfırdan biyoloji çalışmaya başladım. Sınavda 8'e 1 yaptım. İyi bir net mi? Hayır değil. Ama ben bitki falan çalışmamıştım. Yani sadece sistemler çalışmıştım. 8'e 1 gelmişti. Yani bir şeyleri doğru yaptım ki sistemleri fullleyebildim. Üzerine de koymuşum. Ama 1-2 ay kadar çalışmıştım. Biyoloji çalışıyorsanız bir hocaya bağlı kalmayacaksınız. Sizin burada temel almanız gereken 3 tane kaynak var. 1. Doktor biyoloji. Bak arkadaşlar 200 net de yapıyor olsanız sınavda, 1 net de yapıyorsanız doktor biyolojinin videolarını izlemek zorundasınız abi. Bu adam o kadar güzel anlatıyor ki sistemi kavratıyor direkt sana. Sistemli bir şekilde öğrenmeni sağlıyor. Tabii ki ezber var. Ezber olmadan öğrenemezsin ama sistemli bir şekilde anlatması mükemmel. Kesinlikle o anlamda takdir ediyorum. Bir de bunun yanına biraz daha temele alan. Mesela Biosem gibi, Betül Biyoloji gibi mesela çok izlemedim. Bilmiyorum. Biosem'i biliyorum ama. Bir de onu ekleyin. Mesela buradan anlamadınız mı? Oraya gidin. Temeli orada alın. Ondan sonra burada üzerine koyun. Biyoloji böyle çalışılıyor. Hiçbirim olmadı. Gidin MEB kitabından okuyun. Ama MEB kitabı mesela bazen dili çok ağır olabiliyor. Biyoloji için en azından. Genden proteine... Oğlum ben çok hızlı konuşuyorum ya. Genden proteine konusu mesela MEB kitabına biraz ağır bir şekilde anlatılıyor. O yüzden onu çok önermiyorum ama MEB kitabını kesinlikle kullanın. En az 3 kere okuyun arkadaşlar tüm konuları. Onu söyleyeyim. Biyolojide bunu yapacaksınız. Konuyu anlıyorum, soruyu çözemiyorum. Kardeşim konuyu anlamamışsın yani. Konuyu bitirdikten sonra mesela bak ben burada not alıyorum ya. Mesela burada organlarına not almışım mesela. Abi oturuyorum. Şuraya bakarak, tam olarak şuraya bakarak, şu gitara bakarak bu gitarla konuşuyorum ve gitara bitkilerdeki organların yapısını anlatıyorum amına koyayım. İşte kök, tek çenekli, çift çenekli, hangisinde ne var, ne yok onu anlatıyorum. Biyolojide bu şekilde konuyu bitirdikten sonra kendinize konuyu baştan sona anlatmanız lazım notlar üzerinden. Ben doktora biyolojinin notlarını çok seviyorum. Bunlar üzerinden gidiyorum ama siz istiyorsanız kendi notlarınızı tutup kendinize ders sonunda anlatabilirsiniz. O da çok yararlı bir yöntem. Hatta benim geçen sene notlarım vardı ama şu an çıkarmayacağım. Video 20 dakika olacak yoksa. O şekilde böyle yani. Çok hızlı konuştum. Bu şekilde ilerliyoruz. Bu arada 3-4-5 sınavında veya MSÜ sınavında istediğiniz neti elde edemediyseniz, mesela 90 bekliyorken 70 yaptıysanız veya onun gibi yani istediğiniz netten düşük bir netteyseniz ve moraliniz bozuluyorsa, kafanıza ya ben yine mi mezuna kalacağım yoksa ben mezuna kalmak istemiyorum ya şeyleri geliyorsa arkadaşlar bulurum sizi, takip ederim, Neyse. Asla böyle düşüncelere girmeyin. Daha 3 ay var. Anasının gözü kadar 3 ay var abi. 3 ay lan. 3,5 hatta 3 aydan daha fazla var. Ya MSÜ sonucunuz hiçbir şey ifade etmiyor. Ben MSÜ'de 75 net falan yapacağım bu arada. Hani çok kötü gelecek mesela benim MSÜ. Matematik 20 netin altında geliyor. Ben sayısal öğrenciyim. Zaman iki tane TYT matematikte bitirdim. Matematik netim 20 netin altında geliyor. Mutsuz muyum? Evet ama çalışmamı engelliyor mu? Hayır. Engellemiyor. Sınav anında yapacağınız şeyler belirliyor arkadaşlar. Siz tüm sene çalışıyorsunuz. Tüm sene istiyorsanız matematikte 40 net yapın. Sınavda 30 net yapıyorsanız sene boyunca 40 net yapıyordum demeniz hiçbir şey değiştirmiyor. Sınavda ne yaptığınız önemli. MSÜ'de 40 net yapmıştım. Sınavda 30 net yaptım matematik. Bana ne? MSÜ'den tercih yapsaydın o zaman. Arkadaşlar sizin sınavınız YKS. MSÜ'de ne yaptığınız çok da önemli değil. Ben 75 net yaptım. Şimdi geldim 3-4-5'te 85 net yaptım. Belki bundan sonraki hafta 95 net yapacağım ya da 65 net yapacağım. Herhangi bir önemi yok. Bu deneme sınavları bana eksiklerimi gösteriyor. Ben de eğer beynim çalışıyorsa eksiklerim üzerine gidiyorum. Sınavda yüksek net yapmaya çalışıyorum. Buna kafanızın basması lazım abi. Siz hani çalışıyorsunuz ya. Saçma sapan gidip bir de şey izlemeyin bak, bu yani alınanlar olmasın. Belki hani başka kanallar da beni izliyordur. Yüksek net yapan. Ama şunu söylemek istiyorum. 50-60 net yapan TYT'de. İşte tamamen örnek veriyorum bu arada, farazi. Gidip 110-115 net yapan bir öğrenciyi izleyip moralini bozması tamamen saçmalıktan ibaret. Eğer sen yüksek net yapan, yüksek sıralamalardan mezuna bırakmış öğrencileri izleyip kendini hem ders anlamında hani ders çalışıyormuşum gibi tatmin ediyorsa, konuşamıyorum diş telinden dolayı ya. Neyse ne diyordum? Moralini bozuyorsan tamamen saçmalık yapıyorsun abi. Böyle bir şey gerek yok. Kendine odaklanacaksın. Sen bu YKS sürecinde yalnızsın. Süreçten <laughs> sonra da yalnız olacaksın. Üniversite tercihini sen yapacaksın. Başka kimse yapmayacak kardeşim. Tamam mı? Lütfen moralinizi bozacak kanalları izlemeyin. Kanalları izlemeyin demiyorum ama eğer düşük netteyken yüksek netli kanalları izlemek sizin moralinizi bozuyorsa izlemeyin abi. Nokta. Benim de moralim bozuyordu. Ben MSÜ'yü işte 2018'i kaç? 97 net yaptım. Çok mutluyum amına koyayım. Gittim mesela YouTube'da birini izledim. Adam 118 net yapmış amına koyayım. Moralim bozuldu abi mesela. Anlatabiliyor muyum? Çok da önemli değil yani. Sınavdan sonra nereye gidiyorsanız gidin. Siz şu anki durumunuzla ilgilenin. Başkalarınınkiyle ilgilenmeyin. Ya bu adam nasıl 120 net yapıyor? Kardeşim o adam 6. sınıftan beri ders çalışıyor mesela. Anlatabiliyor muyum? O adam 5000'den mezunu bırakmış. Onunla kendini kıyaslamayacaksın. Sen şu an neredesin? Nereye istiyorsun? Buna bakacaksın. Tamam? Moralinizi gereksiz bozmayın. Eğer benim videolarımı <laughs> izlerken de moraliniz bozuluyorsa beni de izlemeyin. Ki beni izleyenlerin moralinin bozulacağını pek zannetmiyorum. Ben çünkü yüksek net yapan bir öğrenci değilim en azından. Kendi hedeflerime baktığım zaman.
O şekilde demek isterim bu kadardı. Harbiden 21 dakika oldu. Herkese bol şans. Aynen.